Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Tevaffena muslimine ve edkhilna bi rahmetike fi ibadike salihin. Amin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, birkaç ayeti kerime bir de hadis-i şerif inşallah okuyalım ki geçenki kaldığımız bölümde dersimizde gıybetin kötülüğü hakkında, şerliliği ve şiddetliği hakkında birkaç hadis-i şerif okumuş idik. Şimdi bir adamın yanında gıybet yapılırsa nasıl hareket etmesi lazım? Gıybeti duyan bir adamın o gıybet dinlediği adama nasıl karşılık verecek? Eğer karşılık verirse, üstesinden gelemiyorsa ne yapması gerekiyor? O mecliste oturması mı yoksa orayı terk edip oradan sıvışıp kaçması mı gerekiyor? Bunlarla alakalı inşallah hadi önce birkaç ayet-i kerime, sonra hadis-i şerifleri okumuş olacağız inşallah. Estağfirullah. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de وَاِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ. Cenab-ı Allah Yahudi ve Hristiyanlarda bir kısmı Müslüman olmuşlardı. Samimi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gerçek peygamber olduğunu anlamış ve Müslüman olmuşlar. Allah Celle Celaluhu onların hususiyetlerini, özelliklerini böyle anlatırken onların o Müslüman olan Yahudi ve Hristiyanların bazılarında şöyle bir özelliği Cenab-ı Allah zikrediyor. Onlardan razı olmuştur Allah Celle Celaluhu. Onu Kur'an-ı Kerim'de bize anlatıyor. Ve izâ semi'û, o Müslüman olan Yahudi ve Hristiyanlar onlardan, o taifelerden onlar işittikleri, duydukları zaman el-lagve, boş olan sözü, boş olan sözün içerisinde Mala yani işe yaramayacak konuşmalar da var. Günah olan sözler de var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kötülüme, kötülenmesini, aleyhissalatü vesselam'ı zemmetme ifade eden sözler. Bütün Allah'ın razı olmadığı bütün işleri, sözleri onlar duydukları zaman e'radû anhu, ondan yüz çevirirler, onlara iltifat etmezler, onları terk edip o konuşanları bırakıp giderler onlar. Cenab-ı Allah bunları bu şekilde methetmiştir. İki, Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de kurtuluşa ermiş müminleri anlatırken Estağfirullah. Kad eflehal mu'minun, muhakkak ki müminler kurtuluşa erdiler. Cehennemden kurtarıp cennete nail oldular. Kimdir onlar? Ellezîne fî salâtihim khâşi'ûn. Namazlarında huşu içerisinde olanlar. Birinci özellik. Cenab-ı Allah hepimizin namazında huşu sahibi olanlardan eylesin bizleri. Aleyhissalatü vesselam bir gün bir adamı baktı namaz kılıyor sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah'ın huzurunda. Baktı ki adam namazdayken sakalıyla oynuyor. Aleyhissalatü vesselam buyurdular ki eğer bunun kalbi huşuda, Allah'tan korku içerisinde olsaydı azaları da huşu içerisinde olurdu buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Yani demek ki insan namaz içerisindeyken sağa sola bakması, sağa solu düşünmesi, elleriyle hareket etmiş olması, bunlar hepsi kalbindeki huşunun noksan ve eksikliğini gösteren alametlerdir. Onun için ne bize de beyan edilmiş? Namazdayken göz nerede olacak? Namazdayken insan ne tefekkür edecek? Namazdayken işte rükuda, secdede, ukadede göz nereye bakacak? Bunların hepsi namazda huşuğun birer alameti, birer özelliği olarak zikredilmiştir. Cenab-ı Allah hepimizi, evet, Resulullah'ın namazı neydi? Resulullah'ın namazı Miraç idi. Resulullah Miraç'ta bulduğu lezzeti nerede bulmuştu sallallahu aleyhi ve sellem? Namazda bulmuştu sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için buyurmuş aleyhissalatü vesselam, müminin miracı nedir? Namazıdır buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Allah hepimizin namazımızı huşu içerisinde, huşu sahibi olanlardan eylesin. Amin. Şimdi ikinci, birinci özellik namazlarında huşu içerisinde olurlar o müminler. İkincisi وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. O müminler, o kurtuluşa eren cennetlik olan müminler, onlar boş olan sözlerden yüz çevirirler. Bahusus bunların en başında, sözlerin en başında boş olan ve günah olan ve haram olan söz gıybettir, iftiradır, yalandır. Onun için bunlar mümin cennetlik olanlar bunlardan ne yaparlar? Yüz çevirirler buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Üçüncü ayet-i kerime İnne sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mesûlâ. Cenab-ı Allah muhakkak ki kulak işittiklerinden, Vel basar, göz baktıklarından, vel fuade, kalp düşündüklerinden, küllü ulaike, bunların tamamı, bu azalarının tamamı kâne anhu mes'ûlâ, kişi onlarla yaptığı işlerden suale çekilecektir buyuruyor Allah, Allah Celle Celaluhu. Şimdi kulak ne dinliyor? Haram mı dinliyor? Şarkı mı dinliyor? Yoksa vaaz-ı nasihatı mı dinliyor? Eğer haramları dinliyorsa Cenab-ı Allah'ın huzurunda hesabını verecek. Göz nereye bakıyor? Baktığı şey haram ise hesabını verecek. Eğer baktığı Kur'an-ı Kerim'e bakıyorsa, şefkatle, merhametle ana babasına bakıyorsa, ilim ehli olan bir alime onun yüzüne bakıyorsa onlardan da nurlanacak, onlardan da fayda görecek. Onun için vel fuad, kalp. Bak, kalp bizim aklımıza çok gelmez. Kalbin günah işlemesi. Eğer kalp istem dışı bazı şeyler, bazı düşünceler, vehimler gelirse inşallah Cenab-ı Allah onları affeder. Bak, istemeyerek gelmiş aklına, içine düşmüş ama sen onlara o düşünceleri büyütmemişsin içinde, onları fikirle beslememişsin, onları bir plana koymamışsın. İnşallah bu şekilde olanları Cenab-ı Allah affeder. Ama içine gelmiş bir düşünce, onu beslemişsin, onu zanna dönüştürmüşsün. Bir adam hakkında duymuşsun veyahut da görmüşsün bir şeyi, o düşünceyi besledin, besledin, onu büyüttün içinde. Veyahut da bir kötülüğü ne yaptın? Düşündün düşünce karar kıldın, bunu yapacağım diye. Sonradan imkan bulamadın, para bulamadın, yapmadın onu. Aa, o kastettiğin, o yapmayı düşünmüş olduğun şey işte sana günah olarak gelecektir. Cenab-ı Allah, evet e, ama şu da var biliyorsunuz değil mi? Bir insan kalbinden bir günahı işlemeyi geçirdiği halde sonradan Allah korkusundan dolayı ondan vazgeçer, onu terk ederse de sevap da kazanır. Ama Allah korkusu için, Allah rızası için onu terk edecek. Yoksa gidecektin ama imkan bulamadın, bilet bulamadın, para bulamadın, gidecektin, yapacaktın o işi. Aa, yapma, yapmadım işte. Öyle değil. Ondan kazandığını kazandınsa Cenab-ı Allah hepimizin bütün azalarımızı halas eylesin. İşte insan bunlarla yapmış olduğu şeylerden, kulağıyla dinlediklerinden, gözüyle baktıklarından, kalbiyle düşünüp beslediklerinden e, mesul olacak. Allah katında suale çekilecektir. Bir hadis-i şerifte aleyhissalatü vesselam Hazreti Ebu Derda radıyallahu anh'ın an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle men radde an irdi ahihi raddallahu an vecihihi en-nâra yevmel kıyame. Çok önemli bir hadis-i şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men radde an irdi ahihi, kim bir Müslüman kardeşinin iffetine, haysiyetine ve şerefine halel ve zarar getirecek, onu zedeleyen, onu kötüleyen, onun hakkında söven, onun hakkında gıybet eden bir kardeşini arkasından savunursa, bak duydum bir gıybeti adam yapıyor, birisinin hakkında yanlış konuştuğunu, onun yanlışlarını anlattığını duyuyorsun, sen de savunmaya geçeceksin onu bak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Onu savunursa, onun hakkında yapılmış olan e, kötülükleri, anlatılan şeyleri o Müslüman kardeşi hakkında def eder, onları savunur, onu temize çıkartmaya kalkışırsa, çalışırsa raddallahu an vecihi. Allah Celle Celaluhu o kimsenin yüzünden çevirecek kıyamet gününde en-nara yevmel cehennemi onun yüzünden çevirecek. Allah Celle Celaluhu kıyamet gününde dünyada Müslüman kardeşinin iffetine, haysiyetine gelecek olan e, kötülüğü nasıl o def edip savdıysa Allah Celle Celaluhu onun cehennemde onun yüzüne ateş çarpmasını Allah onu kurtaracak, Allah onu koruyacaktır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi e, burada başlıkta dedik ki bir insan bir gıybeti duyduğu zaman, e, işittiği zaman nasıl hareket etmesi, ne yapması lazım? Öncelikle birinci olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadis-i şerifi her zaman bize ölçüdür. Men ra'a minkum münkeran fel yugayyirhu biyedih. Kim sizden birisi Allah'ın razı olmadığı bir işi görürse bir yerde işleniyor, onu eliyle düzeltsin. Onun için bazıları şöyle der bize, der ki Müslüman hoşgörülü adamdır. Müslüman hoşgörülü adam değildir. Müslüman hoşgörülüdür. Neye karşı? Bir Müslümanın onun güzel hüsnü zan yapmak için evet hoşgörülüdür. Ama yanlış olan, Allah'ımızın razı olmadığı gayrimeşru bir iş yapılıyor da sen ona hoşgörülü olacaksın ha. Resulullah öyle buyurmuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki onu gördüğü zaman eliyle değiştirir onu. İmkanın varsa, iktidarın varsa onu kaldıracaksın. Senin emrin, senin görevin onu def etmektir. Ona susup, ona bakıp, ondan sonra çekip gitmek, savmak veyahut da ya ne yapalım, herkes özgürdür, herkes istediğini yapar. Öyle bir şey yok. Onu ortadan def edeceğiz, kaldıracağız onu. Resulullah öyle buyurmuş. Bir işte gıybet de aynı böyle. Eğer bir yerde bizim meclisimiz ise, bizim hükmümüzün geçtiği bir yer ise o şeyi oradan, o gıybet yapıldığı zaman o adamı susturacaksın kardeşim. Gücün varsa. Bir. İki. Ve men lem yestati' kim eliyle güç yetiremiyorsa, yani kuvvetin yok orada, iktidarın yok orada, sözün icabında elinle def etme adamı kapı dışı edemeyeceksin. Böyle yanlış yapan bir adamı. O zaman ne yapacaksın? Febilisanihi, dilinle ona nasihat etmeye, onu engellemeye, onu oradan kaldırmaya çalışacaksın. Ha, senin sözün geçerliyorsa, geçerliyse eğer sözün, sözünle o işi oradan düzelteceksin. Fe illem yestati' febilisani. Eğer buna da gücün yetmiyorsa, sen söylesen fayda etmeyecek. O zaman fe, fe bi kalbi, kalbiyle onu inkar edeceksin, kabul etmeyeceksin.
Eğer gıybet meclisi gibi bir meclis ise oradan hemen savuşup kaçıp gideceksin oradan. Orada ben dinleyeyim. Ya ben kabul etmiyorum ama şimdi de nereye gideyim? Bir taraftan da hem kabul etmiyorum hem de dinliyorum bir taraftan. Öyle bir şey olmaz. Öyle bir hem hem kabul etmiyorum hem dinliyorum. Öyle bir şey yok. Onu eğer elinle düzeltemiyorsun, sözünle sözle engelleyemiyorsun. Baktın hala iş devam ediyor. O zaman oradan kaçacaksın. Gıybette en e, dikkat etmemiz gereken şey budur. E, biz e, bulunduğumuz cemiyetlerde, aile ortamında olsun, arkadaş cemiyetinde olsun, toplandığımız zaman yani karakterimizi, yaşantımızı oraya yansıtacağız oraya biz. Biz yaşantımızı oraya yaş- Eğer baktığımız zaman bir kardeşimiz konuşuyor. Şimdi mesela diyelim ki geliyor. Bana da geliyor bazen. İşte filan hoca şöyle, o ben şunu gördüm, böyle gördüm. Ha ya ne yapıyormuş ya? O, o an. Ya ne anla konuşturtuyorsun sen adamı? Sustur adamı. Bırak konuşturma adamı. Ben hocam bir şey söylemişti bana. Sellem Allah, Allah Celle Celaluhu selamet versin. E, demişti ki bana bir gün. Bir gün camiyi süpürüyordum dedi. Camiyi süpürüyordum. Adamın birisi geldi bana. Süpürürken geldi bana dedi ki ya hocam filan adam var ya işte. O işte şöyledir böyledir. Ya dedim hacı abi sus. Ben ne dediysem o bir taraftan arka taraftan ya o adam var ya o hacı abi var ya işte o şöyle yapıyor böyle yapıyor hocam işte cemaate geliyor şöyle yap. Ya ben ne dediysem adamı susturamadım. Adam habire ben o arkamdan konuşuyor. Ser bir, birkaç dakika sonra dedi o aleyhinde konuştu. Hatta adam dedi kapıdan Allah'tan kapıdan içeri girdi. Onu görünce o özlediğim senelerden beri özlediğimiz adam neredesin sen ya? <laughs> Seni bekliyorduk biz. Adam bu defa iki yüzü döndü oraya.
Münafıklık hocam.
Yani Allah Celle Celaluhu ıslah eylesin. Yani <laughs> bazen böyle de oluyor, böyle insanlar da oluyor. Allah Celle Celaluhu hepimizi affeylesin, taksiratımızı, günahlarımızı affeylesin. Allah Celle Celaluhu hepimize dini mübin İslam üzere e, yaşamayı, e, ihlasla yaşamayı lütfeylesin. Gecemiz mübarek olsun. El Fatiha.